Şimdi seçimlerde bu yolsuzluklara, bu şaibelere, her türlü kanunsuzluğa, hukuksuzluğa bizzat uğrayanlardan birisi de benim. Üsküdar'daki ve Türkiye genelindeki bu hukuksuzluklara, kanunsuzluklara adeta kucak açan Diyanet İşleri Başkanlığı'nın uygulamalarından da biraz bahsetmek istiyorum. Örneğin 17 Aralık rüşvet ve yolsuzluklar operasyonundan sonra rüşvet ve yolsuzluklarla ilgili ayetlere ve hadislere Türkiye genelinde bir sansür konuldu. Şimdi bakınız, İstanbul Müftülüğü'nün web sitesinde 20 Aralık 2013 Cuma günü okunacak hutbe konusu olarak rüşvet belirleniyor. Ancak 17 Aralık'ta rüşvet ve yolsuzluklar operasyonu olunca 3 gün kala belirlenen ve yayınlanan rüşvet konulu hutbenin okunmaması için İstanbul Müftülüğü imamlara hemen bir SMS gönderiyor. Diyor ki o hutbe okunmayacak, yerine Kur'an'ı anlamak konulu hutbe okunacak diyor. Yine 8 Ocak 2014'te bir televizyon programında Hüseyin Çelik şunları söylüyor. Biz hep beraber bir gemiden seyahat ediyoruz. Recep Tayyip Erdoğan süvari kaptan, mürettebat var, bir taraftan da yolcular. Bunun çaresi gidip geminin dibini delmek değil. Gemi su aldığı zaman hep birlikte helak olursunuz. Bunu ne zaman söylüyor Hüseyin Çelik? 8 Ocak'ta bir televizyon programında söylüyor. Gelelim 30 Mart seçimlerinden önceki 28 Mart Cuma günü okunan hutbeye. Hutbe, gemi hutbesi. Aman Bilal'in gemilerini deldirmeyin hutbesi gibi adeta. Şimdi bakınız. Hutbe çok garip. Ben emekli bir müftüyüm. Hutbede bir ayet yazılır, bir hadis yazılır başa. O ayetin ve hadisin de Türkçe meali yazılır alta. Ondan sonra da hutbede neler anlatılacaksa onlar anlatılır. Ancak 28 Mart Cuma günü okunan hutbede Türkiye Cumhuriyeti tarihinde ilk defa hadisin Türkçesi yazılmıyor. Ben hadis master'ı yapmış bir kişiyim. Hadis uzmanıyım yani. Şimdi hadisi incelediğiniz zaman bakıyorsunuz ki Hazreti Muhammed orada şunu anlatıyor. Diyor ki Cenab-ı Allah işte hırsızlığı haram kılmıştır, rüşveti haram kılmıştır, zinayı haram kılmıştır, şunu haram kılmıştır, bunu haram. Bu nedir? Allah'ın hudududur.
Bu Arapça bir tabirdir. Dini terminolojide vardır, hadler vardır, hudutlar vardır. Allah'ın çizdiği sınırlar vardır. Siz ne yapın yapın bu sınırları delmeyin, bu hududu delmeyin, bu haddi aşmayın. Ne anlatıyor Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam? Örnek olarak da gemiyi veriyor. Diyor ki gemiyi delerseniz nasıl gemi batarsa Allah'ın koymuş olduğu, peygamberin koymuş olduğu kanunları da delerseniz İslam batar diyor. Hadisin anlamı bu. Ama Diyanet İşleri Başkanlığı öyle bir hadis hazırlıyor ki ne yapın yapın bu AKP gemisini batırmayın. Yani Allah'ın gemisiyle, İslam gemisiyle efendim hiç alakası olmayan ve İslam'a ters olan AKP gemisi eşleştiriliyor ve AKP gemisiyle ilgili hadis okunuyor. Bu Van'da Sayın Bakan'ın cami avlusunda yaptığı bir siyaset. Allah'ın evi ama AKP'nin siyasi bürosu olmuş. Seçim propaganda yeri olmuş. Bunun gibi yüzlerce ama yüzlerce örnek var. Ya hiç sizde Allah korkusu yok mu Allah aşkına ya? Allah sizi çarpacak arkadaşlar, çarptı zaten de. İnanın buna, Allah size öyle bir sille indirecek ki ne yapacağınızı, ne edeceğinizi şaşıracaksınız.